Ben arabamı çekeceğim şimdi.
Buradaki yolumuz dolma toprak olduğu için yürümede zorluk çekiyordum. Burada Ulaş Tepe Başkanım yolumu yaptığı için çok teşekkür ediyorum. Bana çok büyük destek çıktılar. Burada yürümede zorluk çekiyordum, düşüyordum. Düştüğüm zaman tabii ki yaralanmalar oluşuyordu. Yanımda destek olmadan yola çıkma şansım yoktu. Yani birisinin koluna girip yola çıkmam gerekiyordu. Sağ olsunlar bu şeyi sorunumu gidermiş oldular. Bu bana bir hasretti. Tek başına kimseye destek olmadan, şey yapmadan rahat yine inip çıkmak benim için çok gurur verici bir olay oldu. Zaten burada annem de rahatsız olduğu için, yatalak olduğu için ambulanslarda zorluk çekiyorduk. Gelen ambulanslarda dönmede, çıkmada. Ya bu sorunumuz da giderilmiş oldu. Kendime bir özgüven geldi.
Çok rahat bir şekilde yürüdüm. Çok rahat bir şekilde evime geldim. Dolmuştan indiğim zaman işte rahat bir şekilde kimse gelmeden yanıma rahat bir şekilde evime ulaşabiliyorum. Destek almadan.
Burada bir engelli kardeşimizin bir sıkıntısı vardı. Yıldıray Çakmak kardeşimizin. Kendisi engellidir. Çocukluğundan beri ayakları sakattır. Burada inip çıkarken yol çakıllı olduğu için yürüdüğü zaman Yıldıray kardeşimiz düşüp kalçası üzerine vuruyordu. Bayağı sıkıntı yaşıyordu. Yapılacaktı, sözler verildi, yapılmadı. Ama Ulaştepe Başkanımız yanına gittiği zaman Yıldıray kardeşimizin isteğini kırmadı. Ulaştepe Başkanımız kardeşimizin sıkıntısını giderdi. Bu yolumuza beton döktü ve kardeşimin sıkıntısını gidermiş oldu bu durumda. Bu konuda Ulaştepe Başkanımıza yapmış olduğu hizmetten dolayı teşekkür ederiz.